Mert Hakan, Gökhan, Caner, Novak, Thiam, Sinan ve Sosa'yı bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katan Fenerbahçe yeni gözdesini belirledi. Uzun yıllar Avrupa'nın dev ekiplerinde forma giydikten sonra geçtiğimiz sezon Al-Duhail ile kısa süren bir macera yaşayan Mario Mandzukic, Sarı lacivertlerin listesinde ilk sıraya girdi. Vedat Muriç'i satacak olan Kanarya, otuz dört yaşındaki golcü ile temasa da geçti. Emre Belözoğlu ile birlikte menajer Ahmet Bulut'un bu transferde görüşmeleri yürüttüğü öğrenildi. Fenerbahçe'nin Bayern Münih, Atletico Madrid ve Juventus gibi Avrupa'nın önemli takımlarında forma giyen otuz dört yaşındaki forvet için tüm şartları zorladığı kaydedildi. Uzun süre Galatasaray'ın da gündeminde kalan bir doksanlık Hırvat yıldızın senelik beş milyon eurodan kapıyı açtığı belirtilirken Sarı lacivertlerin net üç milyon euroda direttiği ifade edildi. Hırvat basını da ülkenin en popüler futbolcuları arasında yer alan Mario Mandzukic'in Fenerbahçe'den iyi bir teklif aldığını duyurdu. Bayern Münih ile iki bin on iki iki bin on üçte Şampiyonlar Ligi kupası kaldıran Mandzukic, üç farklı ligde de şampiyonluk yaşadı. otuz dört yaşındaki yıldız Münih ile Almanya'da iki, Dinamo Zagreb ile Hırvatistan'da üç, Juventus'la da İtalya'da dört kez mutlu sona ulaştı. Kariyerinde yedi farklı takımda dört yüz doksan yedi maça çıkan Mandzukic bu karşılaşmalarda iki yüz seksen bir gole direkt katkı sağladı. yüz doksan yedi kez rakip fileleri havalandıran otuz dört yaşındaki forvet seksen dörtte asist yaptı.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.